Paşa Alyurt ve Ertan Ezen aktardı. Teşekkür edelim. Devam edelim şimdi. Birleşmiş Milletler toplantısı için New York'ta bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi'nin düzenlediği akşam yemeğinde konuştu. İsrail'in Gazze'deki soykırımına sessiz kalan uluslararası kuruluşları sert bir şekilde eleştirdi. Konuşacağız. TEPAV Dış Politika Direktörü Gülru Gezer yayın konuğumuz. Sayın Gezer, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Günaydın Burçak Hanım.
Günaydın diyelim. Şimdi Erdoğan'ın konuşmalarını biraz değerlendireceğiz. Gazze'de soykırımı işaret etti. Görevi barış olan kurumlar ahlaki çöküş içinde dedi. Benzer mesajları yarın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda da vermesi bekleniyor Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Gazze ile ilgili Birleşmiş Milletler'den ne beklemek lazım? Onu sorarak başlayalım.
Hı. Şimdi e, Burçak Hanım, e, B M'den e, Gazze konusunda pek bir şey beklememek lazım. Çünkü bakın Birleşmiş Milletler e, yani iki temel organı var. Bir tanesi Güvenlik Konseyi, beş daimi üye ve geçici üyelerinin olduğu, bir de Genel Kurul biliyorsunuz. Şimdi Genel Kurul'da aslında e, Filistin'e yönelik olarak e, savaşın başından bu yana önemli bir takım kararlar alındı. Mesela Filistin Devleti'nin B M'de temsiliyetinin arttırılması konusunda. Şu anda mesela Filistin'in e, oradaki daimi temsilcisi Filistin Devleti tabelasının ar- arkasında oturup birçok görüşmeye katılabiliyor. Bazı önerilerde bulunabiliyor. Mesela böyle bir karar kabul edildi. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz büyük bir çoğunlukla Filistin'in topraklarından İsrail'in işgalci İsrail'in çekilmesi yönünde bir karar alındı. Ama genel kurulda alınan kararlar tavsiye niteliğindedir. Yani genel kurulda Amerika ve işte birkaç ülke var, işte Costa Rica, Papua Yeni Gine falan, böyle Amerika'nın güdümünde hareket eden, her şeyi veto eden çekimserleri ayrıca e, hani bir kenara koymak lazım. Herkes evet dese bile genel kurul kararları tavsiye niteliğindedir. Yaptırımı yoktur. Şimdi gelelim Güvenlik Konseyi'ne. E şimdi Güvenlik Konseyi'nde biliyorsunuz savaşın başından bu yana ateşkes için bir e, karar alınması yönünde defaatle e, Güvenlik Konseyi olağanüstü olarak toplandı. Ne zaman bir ateşkes çağrısında bulundu? Bayram esnasında biliyorsunuz, Ramazan bayramı esnasında o ateşkes çağrısına da bu sefer İsrail uymadı. Yani şimdi ortada e, bir karar alamayan, ha bu arada Güvenlik Konseyi kararları bağlayıcıdır üye ülkeler üzerinde. Eğer o karar e, kabul edilen metinde yaptırım e, da varsa o zaman eğer bir ülke o karara tabi o ülke uymazsa Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararına, o zaman yaptırım uygulanır. Yaptırım içerikli bir karar değilse o zaman yaptırım da uygulanmaz. Şimdi geçmişten bu yana baktığımız vakit, yani sadece Ekim, yedi Ekim'den bu yana bu meseleyi ele almamamız lazım.
Birçok İsrail'i ilgilendiren kararı A B D veto etmiştir. Hadi diyelim veto etmedi, kabul edildi. İsrail e, aleyhinde kabul edilen birçok Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararına uymamıştır. Şimdi böyle bir tablo varken ortada B M'den ne beklemeliyiz? Bence hiçbir şey. Yani evet, Güvenlik e, Genel Kurul her e, yıl e, Eylül'ün üçüncü e, salısı e, başlar e, ve bütün hani ülkelerden e, ağırlıklı devlet hükümet başkanları düzeyinde katılım olur. Genel kuruldan işte nasıl Sayın Cumhurbaşkanımız hitap edecekse devlet hükümet başkanları hitap eder. Bu iyi bir forum dünyaya seslenmek için. Ee, ama onun ötesinde B M'nin Filistin e, İsrail sorununun çözümü ya da hadi e, onu uzun vadede düşünelim, Gazze Savaşı'nın sona erdirilmesi konusunda alacağı hiçbir e, karar yok. Yani e, Antonio Guterres biliyorsunuz e, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri, o da B M'nin en üst düzey bürokratı, yani bir yetkisi yok. O da çaresiz. Çaresizliğini sıklıkla zaten yaptığı açıklamalarda dile getiriyor ama onun da eli kolu bağlı. Güvenlik Konseyi bir karar almadığı müddetçe yapılacak bir şey yok. Dediğim gibi yani genel kurula katılmak, oradan dünyaya seslenmek evet önemli, önemli bir fırsat. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı başta olmak üzere Filistin davasını savunan ülkeler tabii ki önemli mesajlar verecek.
Hı hı.
Ama bu fiiliyatta sahadaki durumu değiştirecek mi? Gerilimi azaltacak mı? Maalesef bu mümkün e, olmayacak diye düşünüyorum.
Şimdi e, Sayın Cumhurbaşkanı bir de Lübnan'daki son saldırılar savaşı yaymanın tezahürü dedi. E, Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler'de liderlerle görüşmesinde de gündem Orta Doğu'daki gerilim olacak hiç şüphesiz. Batılı ülkelerde tavır değişimi beklenmeli mi peki?
Şimdi mesela Almanya son dönemde e, bir takım e, adımlar atmaya başladı. Ama işte dediğim gibi yani yapılan açıklamaların ötesinde e, somut e, tedbirlerin alınması lazım, yaptırımların alınması lazım. Yani İsrail'e bakın, şimdi bu Lübnan-İsrail meselesi veya İsrail-Hizbullah meselesi diyelim. Bu mesele nerede bitiyor? Şimdi İsrail ne diyor? Benim üç savaş hedefim vardı. Dördüncü hedef olarak neyi koydu? Ee, kuzeyde yaşayan İsraillerin yerlerinden edildiler, altmış bin kadar İsrailli. Yeniden yerlerine dönmeleri için gereken ortamın oluşmasını sağlayacağım dedi. Dördüncü hedef bu. Hizbullah ne dedi? Ben buna katiyen müsaade etmeyeceğim, Gazze'deki savaş durmadığı müddetçe. E şimdi peki nerede bitiyor bu mesele? Gazze'de ateşkes olursa, Gazze'deki katliam sona ererse Hizbullah da diyor ki tamam buyursunlar gelsinler dönsünler yaşadıkları yere. Ama bu savaş bitmeden ben de buna müsaade etmeyeceğim diyor. Dolayısıyla dönüp dolaşıp yine burada, şimdi mesela Amerikalılar daha dün akşam John Kirby bir açıklama yaptı.
İşte dedi ki efendim hala biz diplomasinin masada olduğunu düşünüyoruz. Hala e, müzakerelerin e, yürüt yani yürütülmesinin önemine e, değiniyoruz dedi. Tamam da ortada yani bir plan var. Plan e, yamalı bohçaya dönmüş vaziyette. Hamas kabul edeceğini söyledi. İsrail habire yeni koşullar getiriyor. Bakın otuz bir Mayıs oldu Eylül sonu e, Burçak Hanım. Yani aradan kaç ay geçmiş değil mi e, Biden bu planı açıklayalı? E ne oldu? E sen o zaman niçin İsrail'e gerekli baskıyı uygulamıyorsun ya da uygulayamıyorsun? Seçimler tabii var biliyorsunuz. kırk üç gün galiba kaldı, yanlış olmasın Amerika'da malumunuz. Yani bu seçimler olana kadar ben sahada bir değişikliğin olacağını, Amerika'nın bir adım atacağını düşünmüyorum. Bakın geçtiğimiz gün, geçen hafta Washington Post'ta bir makale yayınlandı. Adamlar kendileri bunu söylüyorlar. Diyorlar ki Biden-Harris yönetimi, yani bu dönem seçim öncesi de dönemde biz Biden-Harris yönetiminden Gazze'deki duruma ilişkin bir gelişme, bir açılım beklemiyoruz. Yani o zaman ne demektir bu? Önümüzdeki kırk dört, hatta yani bakın Ocak'ta biliyorsunuz yeni başkan göreve gelecek. Yani bu meselenin ben daha da süreceğini ve İsrail-Hizbullah savaşının bölgeye yayılma riskinin çok bu noktada yüksek olduğunu değerlendiriyorum. Temennim yanılmamdır.
Hı hı. Peki şimdi şunu da sormak istiyorum. Cumhurbaşkanı'nın bugün İran Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan'la da bir araya gelmesi bekleniyor program arasında. Hem İsrail'in Hizbullah'a saldırılarının yoğunlaştığı hem de İran'ın İsrail'i misilleme beklentisini sürdüğü bir dönemdeyiz. Ne çıkabilir bu görüşmeden sizce?
Yani tabii e, Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye'nin e, uzun süredir söylediği şeyi söyleyecektir Pezeşkiyan'a. Bu galiba ilk görüşmeleri Pezeşkiyan'ın seçilmesi sonrasında, yani yüz yüze görüşmeleri. E, yani telkinde bulunacaktır gerilimin tırmanmaması için ama yani burada e, yani Türkiye zaten başından bu yana tüm taraflara e, itidal çağrısı yapıyor. Yani aman e, bu mesele e, daha da tırmanmasın, bölgesel bir boyuta evrilmesin. Bu konu tabii ki gündeme gelecektir. İkili ilişkiler gündeme gelecektir. Yani e, geçtiğimiz günlerde Pezeşkiyan ilk defa bir e, basına konuştu. Basının sorularını aldı ve Türkiye ile ilişkiler bağlamında orada şunu söyledi. Biz dedi akrabayız dedi. Yani bizi suni bir sınır ayırıyor dedi. Ee, yani aslında halklar arasında bir sınır yok demeye getirdi ve önümüzdeki dönemde Türkiye ile daha yakın çalışmalıyız dedi. Tabii ki bütün bunlara biraz da ne diyelim e, kaydı ihtiyatla yaklaşmakta fayda var ama e, İran tabii ki önemli bir güç. Türkiye işbirliği yapmaya devam edecek ama Sayın Cumhurbaşkanı da Pezeşkiyan'a gerilimin tırmandırılmaması yönünde gerekli e, telkin ve tavsiyelerde muhakkak ki bulunacaktır.
Peki Sayın Gezer, çok teşekkür ediyorum. Yayına katıldığınız için, aktardıklarınız için sağ olun.
Ben teşekkür
Evet, devam edeceğiz şimdi. E, Almanya'da polis Berlin'de Filistin'e destek için düzenlenen